Merhaba, ben Sinem.
Ben de Zeynep.
Zeynep'i daha önceki podcast bölümlerimizden hatırlıyor olabilirsiniz. Yeğenim.
Ben geçen bölümdeki podcast'te konuk oldum ve geçen bölümdeki podcast'te yorumlarınızı çok beğendim ve çok mutlu oldum. Şimdi podcast'te yeniden konuk oldum.
Evet, bugün neler konuşacağız?
Bugün eee, yurt dışına gitme hayallerimden konuşacağız. Kendimi senin yerine koyma, empati yapmamı konuşacağız.
Süper. O zaman soru cevap şeklinde ilerliyoruz, değil mi?
Evet, soru cevap şeklinde.
Pekala, soruları önceden hazırladık. Bu sefer çok hazırlıklıyız.
Evet.
İlk sorumuzla başlayalım.
Tamam, başlayabiliriz.
Sen benim yerimde olsaydın Hollanda'ya taşınmayı tercih eder miydin?
Hmm, ederdim.
Sebebi ne?
Ee, yeni kültürler öğrenmek. Cidden e, ülkemizi ne kadar sevsek de yemeklerimiz ayrı güzel. Ama diğer ülkelerin yemeklerini bilmeden kültürsüz yaşayamayız.
Sadece yemek için mi?
Hayır yani <laughs> öyle değil. Müzeleri ziyaret etmek, onların kültürünü öğrenmek. Mesela her örnek olarak her kültürde farklı bir selamlaşma e, stili vardır.
Hmm.
Mesela Asya ülkelerinde eğilerek selam verirler ama e, başka ülkelerde öyle vermezler. Ben de bu kültürleri tanımak için yine oraya gitmeyi tercih ederdim.
Hı hı. Tamam. O zaman farklı kültüre açık olduğu için burada rahatsız olduğun bir şeyden dolayı değil.
E, tabii de arkadaş çevresi. Gerçekten okulda sıkıntılar yani o kadar olmuyor aslında ama akran zorbalığı çok az gerçekleşiyor.
Hmm.
Onun dışında diğer ülkelerde hiç akran zorbalığı olmadığını düşünüyorum kendimce.
Hmm. Bir örnek vermek ister misin akran zorbalığı ile ilgili böyle kısa bir şey? Seni nasıl etkiledi?
Hmm, şöyle e, bazı insanlar küsünce gerçekten ömür hayatım boyunca küstüğünü sanıyorlar ve insanların arkasından söylenmeyecek kö- kötü değil, kötü demeyeyim de hoş olmayan kelimeler söyleyebiliyorlar.
Hmm.
Ya bana çok az gerçekleşti. İki kere falan. O da yani beni çok etkilemedi artık. Alıştım diyebilirim.
Hmm. Korkutucu bir şey mi oldu?
Ya korkutucu bir şey olmadı açıkçası. Ee, ben zaten kendim bildim bileli ben karşılık vermeyi severim ama o kişi bana yaptığı ağırlık seviyesine göre e, tercih ederim ne yapacağımı. Çünkü mesela o kişi bana e, o kadar hmm, ağır sözler söylemezse ben de ona göre karşılık veririm. Ama bakarım çok ağır sözler söylerse karşılık vermem, gereğini öğretmenimde bulurum.
Hı, evet. Peki okullarda pedagoglar var zaten bu konuda yardımcı oluyorlar size, değil mi?
Evet,
Onları söylemekte de çekinmiyorsun, konuşmakta.
evet kesinlikle yok öyle şeyler. Yani
Tamam. Peki. İkinci soruya geçelim mi?
geçelim.
Sen Hollanda'daki yaşam tarzını mı tercih edersin, Türkiye'deki mi? Çünkü Hollanda'yı da e, ziyaret, beni ziyarete geldin, orayı gözlemleme fırsatın oldu.
Hollanda'da geldim. Evet.
Neden peki?
Ee, Hollanda'daki yaşam tarzını tercih ederdim. Çünkü ben sakin hayat seviyorum. Ve Türkiye birazcık hareketli bir ülke olduğu için ben daha sade, sakin bir hayat yaşamayı tercih ederdim.
Hmm, evet.
Peki burada parklara gidebiliyor musun?
Ya aslında oturduğun yere bağlı. Oturduğun yerde gerçekten arkadaş olmak isteyen, arkadaş canlısı insanlar varsa tabii ki de korkmadan gidersin. Ama oturduğun mahalle böyle kabadayılar falan varsa tabii gitmekte biraz sakınca var açıkçası.
Hmm, evet. Ee, çekinebilirsin.
Hı hı.
Tamam. Peki sence Hollanda arkadaş çevresini mi tercih edersin yoksa buradaki mi?
Ya biraz Türkiye'yi kötülemek gibi olacak ama yine Hollanda'yı tercih ederdim.
Orada da arkadaşın yok ama nasıl böyle bir kanıya vardın?
Oradaki insanların daha çok arkadaş canlısı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hmm, daha saygılı mı?
Yani evet, daha anlayışlı ve empati yeteneklerinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Türkiye'dekilerden ziyade. Tabii Türkiye'de de böyle insanlar var da nadir.
Pekala. Sence e, yurt dışında yaşasaydın en güzel yanı ve en zor yanı ne olurdu?
Yurt dışına yaşa- taşınsaydım mı, yaşasaydım mı?
Yaşasaydın.
Hı, eğer yurt dışına yaşasaydım en güzel yanı orada sakin hayat, e, güzel, mutlu, huzurlu bir hayat. Ama en zor yanı eğer dil bilmiyorsanız gerçekten çok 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 sıkıntı olabilir. Yani ama Hollanda tabii ki Türk arkadaşlarımız var da ama gerçekten ne kadar çok olduysa bilmiyorum. Mesela orada bir kahve almaya gideceksiniz, başka bir şey yemeye gideceksiniz. İletişim kurmakta çok çok zorlanabilirsiniz. Eğer dil bilmiyorsanız öğrenip gidin.
Hmm, peki sen şu an onun için bir aksiyon aldın mı dil öğrenmekle ilgili?
Tabii dil için şu an kursa başladım. Gidiyorum. Ee, yakında bir taşı, taşınma diyecektim. Yakında biz e, ziyarete gidebiliriz başka ülkelere. Bu yüzden yani ben de hem dilimi geliştirmek için hem de normal hayatta kullanmak için.
Hmm. Yani mesela sen şimdi Hollanda'ya geldin, tamam mı? Ben de kalıyorsun.
Evet.
Ben sana dedim ki e, Zeynep markete git. Bir şeyler al. Ekmek al. Ya da git e, kahve siparişini sen ver. Yapabilir misin?
Tabii ki de yapabilirim yani. O ben İngilizceyi küçüklükten beri e, çok hevesliyim. Yeni dil öğrenmeye açıkçası zaten. E, yeni dil öğrenmek benim için nedense başka bir kültürü öğrenmek gibi oluyor. Hem yani benim İngilizcem açıkçası böyle şeyler için kolay.
Hadi dili öğrendin. Başka zorlanacağın bir şey olur muydu?
Ee, orada açıkçası arkadaş canlısı olabilir ama tabii her ülkede olduğu gibi orada da kötü insanlar vardı. Öğrenmeden bilemeyiz. <laughs>
<laughs> Yaşamadan bilemezsin. Tamam. Peki sence insan başka ülkede değişir mi?
Ee, değişir ya. <laughs> Yani mesela burada bir insana öğrettik mesela arkadaş çevresinde, o yüzden arkadaşlarınızı seçerken dikkat edin diyorlar. Mesela bir arkadaşınız size böyle kötü davranırsa veya kötü stilde konuşan, yakışık olmayan kelimeler söylerse Siz de öyle konuşmaya başlarsınız. Ama eğer başka bir ülkede kötü kelimeler söylemezse, size hep böyle iyi şeyler, empati yeteneği yüksek şeyler söylerse tabii ki de size bir değişme olur muhakkak.
Hmm, sadece o, yani sadece arkadaş çevresinden dolayı mı değişim olur? Başka ne açılardan değişebilirsin sence?
Ee, ne açılardan değişebilirim? Yani bilmiyorum bu konuda yani. Ben genellikle arkadaş çevresi, yani çevrendeki insan nasıl olursa sen de öyle olursun.
Hmm, seni etkiliyor yani.
Çok etkiliyor cidden.
Ama düşün mesela oraya gidiyorsun, hiç kimse yok. Daha kimseyle arkadaşlık kurmamışsın. Ne yaparsın yani ilk adımı nasıl atarsın?
İlk adımda tabii yaşım küçük olduğu için o eğer orada bir okula gitseydim tabii ki de arkadaş olmaya çalışırdım. Sonra gitgide arkadaş çevremi büyütürdüm. Öyle yapardım.
Hı hı. Peki sence bir insanın değişmesi için illa ülke mi değiştirmesi lazım?
Hayır.
Ne
Gerçekten değişmesi için insanlar kendini değişmeye ikna ederse o insan değişir.
ne sence bizi değişmeye ikna eder, başlatır?
Ee, kendine moral vermek, motive etmek, ben yapacağım, ben yapabilirim demek.
Hmm. Kendinden gelen bir değişim süreci olması lazım, değil mi?
Evet.
Evet. Sen peki değiştiğini düşünüyor musun burada?
Ee, burada gerçekten insan nasıl, arkadaş çevresi nasıl olursa öyle olur dediğim gibi ama gerçekten büyümenin etkisiyle çok her şey değişiyor.
Hı hı.
İnsan büyüdükçe küçüklükteki komik sandığı şeyler büyüyünce gerçekten çok ciddi bir şey olabiliyor. Büyüdükçe değişiyorsun.
Hmm. Artık o küçükken güldüğün şeyler seni üzmeye mi başlıyor?
Evet. Ama yani örnek veremem ama başka arkadaşlarımda tabii böyle bir şey olabilir. Doğal olarak.
Hmm. Diyelim ki sen şimdi İngilizce öğrendin, tamam, kendini geliştirdin. Bir şekilde de yurt dışına taşınma kararı aldın.
Evet.
Burada neyi özlerdin?
Hmm. Türkiye'yi. Oradaki insanların sıcaklıkları farklı oluyor. Yaklaşımları. Mesela orada arkadaş olmak çok resmi bir şey olabiliyor yani. Burada mesela bir insan gelir, en küçük şeyden bile arkadaş olmaya başlayabilirsiniz. Atıyorum işte burada eee, bana silgini verir misin? Aa, teşekkürler. İşte silgin çok güzelmiş derler. Hemen arkadaş olursun ama ben yurt dışında bu kadar eee, kolay arkadaş olacağını sanmıyorum.
Hmm.
Buradaki o o sıcaklığı büyük ihtimalle özlerdim. Bir de kültür, <laughs> yemekler, eğlence alanları, müzikler.
Hmm.
Tabii müzikleri diğer dinleyebiliriz de konserleri falan çok özlerdim.
Hmm. Kimi seviyorsun Türkçe müzikte?
Türkçe müzikte yani çoğu sanatçıyı dinliyorum. Ben genellikle pop tarzı dinliyorum.
Hmm. Son zamanlarda ne dinliyorsun?
Hmm, Manifest falan yani Manifest dinliyorum.
Süper.
Ondan ama Manifest'i bu aralar çok dinlememeye başladım. On yine şimdi dediğim gibi İngilizce kursuna başladığım için ne kadar çok İngilizce müzik, İngilizce dizi izlersem o kadar gelişir. Eskiden çok Manifest dinliyordum ama şimdi nedense İngilizce şarkılar dinliyorum.
Peki sence e, yetişkinler hangi konularda çocukları anlamıyor?
Hmm. Yani çoğu şeyde zorlandığı, mesela bir, bir biriyle sorun yaşadın, onu hemen anlayamıyorlar. Çünkü belki onlar sana mesela şaka diye bir şey söylüyor ama sen gerçekten alınıyorsun. Ve bazen onlara alındığını belli etmiyorsun.
Hı.
İçine içine atıyorsun. O, onu mesela bir aile bireyinin anlattığını, benim aile bireyimde böyle bir şey yok. Ama bazı aile bireylerinde e, anlattığında çok önemsemiyorlar.
Hı.
Boş ver onu, kafayı takma, o yokmuş gibi davran falan diyor.
Hmm, Yani sen yaşadığın bir sorunu, bir zorluğu paylaşıyorsun ve karşılık cevap olarak e, ya şaka yapılıyor ya da boş ver deniyor.
Evet.
Seni gerçekten dinlemiyorlar. Öyle mi?
Ya benim ailem dinliyor. Başka arkadaşlarım kesinlikle dinlemiyorlardır. Zaten belli yaşam tarzlarına göre neyi tercih ettikleri.
Hmm, hmm. Yani dikkate alınmadığını hissediyorsun.
Ben, ben, ben hiç hissetmedim ama arkadaşlarım da bazen dertlerini dinlerken oluyor. Anlayabiliyorum nasıl bir aile bireylerine sahip olduklarını, ne kadar önemsediklerini, ne kadar önemsemediklerini.
Hmm. Peki sence iyi aile bireyleri nasıl olmalı?
İyi aile bireyleri nasıl olmalı? Ee, gerçekten güzel bir soru. Bence iyi aile bireyleri empati yeteneği yüksek olanlar olmalı. Ee, kendini çocuğun yerine koymalı ve ona göre davran davranışlarına dikkat etmeli ve kelimelerine dikkat etmeli.
Hmm. Peki sen kendini yetişkinlerin yerine koyuyor musun?
Ben ben tabii çoğu şeyde koyuyorum mesela. Bir oyuncak oyuncak demişim. Mesela kendime bir kırtasiye malzemesi alıyorum. Evet diyeceğim, mesela annem olsa derdi ki buna gerek yok. Gerçekten bazen fark ediyorum ki gerek yok. Yani kendimi onların yerine koyuyorum ve gerçekten gerek olmadığını anlıyorum. Ve sonra bırakıyorum.
Hmm.
Öyle.
Hmm. Kolay ikna ediyorlar mı seni?
<laughs>
<laughs> Peki diyelim ki şimdi şey e, motivasyonda yani şu anki şey moda mesela kendine bir mektup gönderebilseydin beş sene sonraki haline o mektupta ne yazardın?
Hmm. Ee, ilk öncelikle ne yazardım ki? Hangi hangi bölümü okuyacağım, iş hayatımın nasıl olduğunu sorardım.
Ondan sonra istediğim bir şeylerin olup olmadığını olmadığını, okul hayatımın nasıl gittiğini gitmediğini sorardım.
Hmm. Diyelim ki gerçekleşti. Yani beş sene sonraki halin sana mektup gönderiyor şu.
Aa. <laughs> Ya böyle bir şey olması gerçekten çok imkansız bir şey ama yine de çok mutlu olurdum yani. İçinde iyi şeyler yazsa da kötü şeyler yazsa da.
Hmm.
Yani
E Ne, ne içeriği ne olurdu mesela?
içeriği ne olurdu? Ders olurdu büyük ihtimalle. Ders notlarımın nasıl olup olmadığını veya arkadaş çevremin nasıl olup olmadığı falan. <laughs> Öyle.
Hmm. Hayallerin ne peki?
Hayallerim ne? Hangi konuda?
Genel yani hayal.
Genel hayallerim ne? Güzel bir işe sahip olmam ve istediğim bölümde okumam. Mesela ben şimdi çocuk olduğum için sürekli meslek değiştiriyorum. Mesela geçen bölümde, geçen katıldığım bölümde yazar demiştim. Ama nedense şu an yemek, yemek yapmaya, gastronomi okumak çok istiyorum. Ee, ama bilmiyorum yani bir ay sonraki değiştirebileceğim ihtimal var yani çocuk olduğum için kesinlikle iş hayatımda çok merak ederdim.
Normal.
Mutlu olmak isterdim. Kolay olmasını, zorluk olmamasını.
Tamam. Peki son bir soru soralım.
Soralım. <laughs>
Hangisini soralım? Sen yetişkin olsaydın ve elinde de yeterli güç olsaydı neyi değiştirirdin?
Evet. Evet. Hmm, Ben yetişkin olsaydım, elimde yeterli bir güç olsaydı neyi değiştirirdim? Ee, güzel bir yani bir aile çocuk olarak mı? Çocuğun olacak. Mesela kendi babamın yerine mi koyayım, annemin yerine mi koyayım? Nasıl yani?
Hmm. İkisi de olur.
Ee, eğer kendimi annemin veya babamın yerine koysaydım neyi değiştirirdim? Zaten şu an güzel bir okulum var. Okulumdan da çok memnunum yani. Arkadaşlarım, özellikle sınıf arkadaşlarımdan acayip derecede memnunum. Eğer değiştireceğim bir şey olsaydı, kendim için olsaydı yani bir şey olmazdı. Her şeyimden memnunum şu an. Evet. Olmazdı cidden.
Ama genel olarak yani mesela dünyaya baktığında değiştirecek bir şey ne olurdu?
Çevreyi kirletmemeleri. Gerçekten çok yangın oluyor şu sıralar. Olmamasını çok isterdim. Değiştirirdim.
Hmm. Tamam. Peki. Teşekkürler. Onun dışında peki e, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Hmm, nasıl yani?
Senin sormak istediğin, eklemek istediğin
Eğer sen kendine söyleyeyim. Eğer o yurt dışına taşınacağın zamana geri dönsen taşınmayı tercih eder miydin, etmez miydin?
tercih ederdim. <laughs> Tercih ederdim denemek için. Sonuçta farklı bir deneyim.
Peki öncesinde farklı bir şeyler yapmak ister miydin? Değiştirseydin. Neyi değiştirirdin?
Taşınmadan önce e, değiştireceğim şey kendimi daha e, konforlu hissedebilmek için, kendime daha çok güvenim olsun diye İngilizce konuşma dersleri alırdım. Birebir. Yani bazı uygulamalardan mesela haftada bir en azından o bir saat gidene kadar o kurslardan alırdım.
Hmm. Hmm.
Onun dışında da böyle e, işte iş sitelerine bakardım. Nerelerde iş bulunabilir.
İşinden memnun değil misin şu an yani?
O zaman işim yoktu.
<laughs> He.
<laughs>
İş, işini hemen sen yani hemen dili öğreneceksin taşındığın gibi. Zaten yurt dışında da zaten dile hemen baktıkları için sen de diyorsun ki ben hemen giderdim. İngilizce öğrenirdim. Güzel bir iş bulurdum.
Evet, daha rahat, mesela proaktif olurdum. İnsanlarla daha e, kolay iletişimde bulunurdum eğer.
Peki sosyal çevre neyi değiştirdin?
Sosyal çevrede bir şey değiştirmezdim aslında. Oraya gittiğim gibi zaten kurslara, dil kurslarına gittiğim için oradan bir sürü arkadaş edindim. Farklı kültürlerden, farklı ülkelerden. Onlar benim çok ufkumu genişletmeme yardımcı oldu ve her birimiz expat olduğumuz için, yani e, Hollanda'da doğup büyümeyen insanlar olduğumuz için birbirimizi daha iyi anlıyorduk yani.
Çok anlaştınız. Hmm, o zaman değiştireceğim bir şey yok diyorsun arkadaş çevremde. Memnundun. Sen de benim gibi.
Arkadaş çevremden memnundum. Evet.
Hmm, o zaman bu bölümü bitirebiliriz.
Tamam. Bu bölümde peki senin yaşıtlarına vermek istediğin bir mesaj var mı?
Derslerinize dikkat edin, çalışın. <laughs> Çünkü ben şu an aslında ortaokula geçenler için ilkokulda arkadaşlar gerçekten ilkokul okul değil. Ben onu fark ettim. İlkokulda okul eğlencesine gidiyorsunuz. Beşinci sınıfta öyle değil ama altıncı sınıfta O B P'niz var. Dersinize çok dikkat etmelisiniz. Eğer dikkat etmezseniz yani hayatınız boyunca pişmanlığı yaşayabilirsiniz. O B P özellikle çok önemli bir şey. Siz L G S'de çok büyük, çok, ıı, büyük bir puan alsanız da yine de derslerinizin notu kesinlikle güzel bir liseye gitmenizi engellerdi. Bu yüzden dersinize dikkat edin diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de.
Teşekkürler katıldığın için. O zaman beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Abone de olun.
<laughs>
Görüşürüz. <laughs>